Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fiat Palio Siena bir nokta dört motorlar için bu benzinde çalıştırdığımızda üç bin devri geçmiyor arkadaşlar. Bakın üç bin devri geçmiyor. Enjektör arızası var. Onunla ilgili bir çalışma yapacağız. Enjektörünü vesaire onları değiştireceğiz. Bu tip arızalar başına gelen arkadaşlar varsa inşallah yardımcı olur. Bir değiştirelim, bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Elimizde bir enjektör var. Enjektörü değiştirdikten sonra nasıl tepkiler verecek hep birlikte bakacağız. Bakalım söküm işlemine geçelim. Şimdi çekiyor. Enjektörümüz burada arkadaşlar. Tek nokta enjektör. İlk başta şu boğaz kelebeğini söküyoruz. Bunun altında zaten. Sökünce şimdi hemen yeri belli olur. Şuradan vidalarını alalım. Burada batarya bitmiş. Bataryasını değiştireyim. Şu alttan da yağ havalandırma, karter havalandırmasını da söküyoruz. Şu hortumları sökeceğiz. Bu şekilde çok basit bir şekilde şapkayı çıkartıyoruz. Enjektörümüz burada arkadaşlar. Yeri çok basit. Soketlerini alıyoruz buradan. Şu şekilde de tork anahtarı tutuyor. Onu da söyleyeyim kaç olduğunu. T on beş tork anahtarı. Şu şekilde.
Biraz kafası yendiği için bir büyüğünü takalım. Bu şekilde yavaş yavaş sökeceğiz. Kafası gitmiş. Bunu sıkan bayağı sıkmış bu yerinde. Bu kadar aşırı sıkmasının bir anlamı yok ama bayağı sıkmış. Bu şekilde bir çemberi var, onu da alıyoruz. Sağ sol oynattığımızda zaten çıkıyor malzeme. Şu şekilde. Yenisini takalım. Hafiften de içindeki benzinle de yağlama yapıyoruz o-ringlerini. Yerine oturtturduk arkadaşlar malzemeyi. Şu şekilde ay parçasını da takıyoruz.
Vidasını da takalım. Soketini de taktık. Bu şekilde takabilirsiniz siz de, çok basit. Şimdi çalıştırmaya geçelim. Bakalım ne gibi tepkiler verecek. Çalıştırdık arkadaşlar arabayı. Bakın şimdi içine geçelim. Enjektör ışığı sönmüyor arkadaşlar. Üstteki şey sıkıntı olduğu için e, tuşu ondan dolayı yapıyor. Yani onu söndürmek için oradaki üstündeki civalı sensörü halletmemiz gerekiyor. Yoksa şey düzelmez yani. O şekilde onu hallettirdiğimiz takdirde on numara iş olacaktır. Yazmak istediğiniz sorular vesaire olursa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O şekilde çözüm bulacağız. Yoksa sanayide çözüm bulmak biraz zor. Enjektörümüz de şu şekilde eski çıkan. Bayağı bir kirlenmiş. Malzeme bu. Sorularınız vesaire olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.